Merhaba, ben Dilara. Dilozof mahlasıyla başta YouTube olmak üzere farklı platformlarda felsefe, bilim, kültür, sanat üzerine içerikler üretiyorum. Bu içeriklerde hani aklımıza takıldığında uyku kaçıran türden sorular vardır ya, mesela gerçekten var mıyım türünden sorular, işte bu sorulara yanıt arıyorum. Bu yanıt arayışımda ise filozoflara, başyapıtlara, metinlere başvuruyorum. Deniz Akademi ile çektiğimiz bu seride ise daha farklı bir şey yapacağız. O sürekli isimlerini bir şekilde duyduğumuz, kim olduklarına dair azıcık bilgimizin olduğu ama bir akşam yemeğinde kimdir, neyi keşfetmiştir, neden ünlüdür tarzında sorular yöneltildiğinde cevap veremeyeceğimiz isimlere odaklanacağız. Mesela Leonardo da Vinci. Neden ünlüdür? Charles Darwin neyi keşfetmiştir? Nietzsche'nin post bıyıklarını bir kenara bırakırsak nasıl bir felsefesi vardır ve insanlık tarihine nasıl bir katkı sağlamıştır? Bu seriyle birlikte hem genel kültürümüzü arttırmayı amaçlayacağız ama bir yandan da insanlık tarihinin bu en büyük dehalarından eleştirel düşünmeyi öğrenmeye çalışacağız. Umarım hepimiz için ilham verici bir seri ve yolculuk olur. O zaman hazırsanız bugünkü ilk konuğumuz olan Sokrates'le yola koyulalım. Sokrates kimdir, neyi keşfetmiştir ve neden ünlüdür? Düşünce tarihinin akışını değiştiren türden bir yaşam ve ölüm de onunkisi. Nitekim eğer herhangi bir felsefe tarihi kitabını elinize alırsanız, daha doğrusu bu kitap eğer ilk çağ felsefesine odaklanmışsa şöyle bir ayrım olduğunu görürsünüz. Sokrates'ten önce ve Sokrates'ten sonra. Bu açıdan bakıldığında Sokrates'in bir kırılma anına işaret ettiğini çıkarsamak hiç de güç değil. Peki Sokrates ne söyledi de böylesi bir bölümlenmeye yol açtı? Onun felsefesine geçmeden önce kendisine dair birkaç şey söyleme gerekliliği doğuyor elbette. Öncelikle şunu söyleyelim, bu Sokrates'ten bahsedildiğinde sıklıkla atıfta bulunulan bir şakadır. Belki de Sokrates hiç var olmamış olabilir. Bununla şunu kastediyorum. Sokrates günümüze hiçbir metin bırakmadı. Yani ondan günümüze ulaşan yazılı hiçbir kayıt yok. Ona dair tüm bilgimizi Platon, Aristofanes, Ksenofon gibi ikincil kaynaklardan biliyoruz. Ama maalesef ki bu ikinci kaynaklar Sokrates'ten her seferinde aynı şekilde bahsetmiyorlar. Yani aralarında tutarsız oldukları noktalar var. Örneğin Aristofanes'in Sokrates'i akıllı, erdemli bir kişi olmaktan ziyade aklı beş karış havada bir şapşal gibidir. Buna karşın Platon'un Sokrates'i ile Aristofanes'in Sokrates'i arasında büyük bir farklılaşma yaşanır. Ama biz bugün Sokrates'in 3 aşağı 5 yukarı neler söylediği, nasıl bir karakteri olduğunu, Neleri erdem olarak benimsediğini felsefe tarihçileri ve bu ikincil kaynaklara dair yapılan derin araştırmalar sayesinde biliyoruz. Bu konudaki en büyük kaynağımız ve kılavuzumuz ise onun öğrencisi Platon olacak bugün. Sokrates'e dair şüphe götürmeyen emin olduğumuz kesin bir şey var. O çarşı pazar demeden Atina sokaklarında yürüyerek insanlara sorular sorardı. Ve bu sorular nasılsın, iyi misin tarzında bizim böyle gündelik karşılaşmalarda yaptığımız diyaloglardan çok daha fazlasıydı. Gerçekten bildiğimizi zannettiğimiz, bir fikrimizin olduğunu düşündüğümüz, hatta belki de şöyle düzeltelim, onun ne anlama geldiği konusunda o kadar eminizdir ki üzerine düşünme gereksinimi dahi duymadığımız kavramlar vardır. Mesela dostluk gibi. Hepimizin dostları vardır ya da dostluk dediğimde neden bahsettiğimi doğrudan çıkarsarsınız. Ama dostluk nedir sahi? Ya da dostluk yerine adalet kavramına da işaret edebiliriz bu noktada. Adalet dediğimde sizde belirli çağrışımları vardır. Türkçe konuşan herkes neyi kastettiğimi bilir ama adalet nedir sahi? Bu kavram tam olarak neye işaret eder? İşte Sokrates gündelik yaşamımız içerisinde sürekli kullandığımız, bildiğimizi zannettiğimiz bu kavramların altına eşeler. Ve böylelikle Atinalıların emin olduklarını sandıkları şeylerde bile aslında o kadar da bilgi sahibi olmadıklarını onlara kanıtlar. İşte bu edimini Sokrates bir çeşit at sineği olmaya benzetir. Nasıl ki bir sinek atı rahatsız ederse Sokrates de bir at sineği gibi Atinalıların başına musallat olmuştur ve onları bu şekilde rahatsız ederek o dogmatik uykularından uyandırarak bir çeşit sorgulamaya iter. Onun bu rahatsızlık yaratmaya amaçlayan yöntemine literatürde sokratik yöntem adı verilir. Sokratik yöntem az önce de söylediğim gibi sürekli ardı arkasına belirli başlı sorular sorarak yanıt veren kişinin daha öteye gitmesini, derinleşmesini, eleştirel bir şekilde düşünmesini amaçlar. Yönteme ilişkin bu noktada belki de tarihsel bir parantez açmak faydalı olabilir. Sokratik yöntemin diğer bir ismi ise maiotik. Maiotik eski Yunanca'da doğurtmaca anlamına gelir. Sokrates'in annesi bir ebeydi. Belki de Sokrates büyüme döneminde annesiyle kendisi arasında bir ilişki kurmuştu. Yani annesinin bir kadına bebek doğurtması gibi o da insanlarda bilgiyi doğurtan bir yapısı olduğunu düşünmüştü. Ya da aşırı yorum yapıyorum, bilmiyorum. Öyle ya da böyle ölümünden sonra dahi Sokrates'in bütün takipçileri onun bu soru cevap yöntemini kullanmaya devam ettiler. Video içerisinde sorular sorarak sizi sıkıştırdığımı düşünürseniz bunun Sokratik yöntemin bir parçası olduğunu, ukalalık yapmayı amaçlamadığımı söylemek isterim. Bu noktada önemli bir ayrım var. Sokrates'in sorduğu soru evren nedir tarzında Bugün fizik adını verdiğimiz bilimlerin yapmaya çalıştığı türden bir sorgulama değil. Hani demiştim ya, felsefe tarihinde Sokrates'ten önce ve sonra olmak üzere bir ikili ayrım vardır. İşte bu ayrım Sokrates'in sorduğu soruların farklılaşmasından ileri gelir. Ona kadar var olan bütün antik Yunan filozofları doğanın kendisini, evreni anlamaya çalıştılar. Varlığın yapısını aydınlatmak adına türlü türlü farklı varlıkların altında yatan ortak bir şey var mı diye düşündüler. Bizler bugün buna belki de atom deriz, değil mi? Ama Sokrates böyle yapmadı. Sokrates'in ana konusu insandı. Yani o bize bizi işaret etti. Tam da bu noktada Sokrates'in felsefe veya insanlık tarihine yaptığı birinci büyük katkıyı söyleyebiliriz. Artık insan kendisini ve kendi yaşamını soru konusu edinmeye başlamıştır. Hatırlayalım, Delphoi Tapınağı'nın girişinde ne yazıyordu? Kendini bil. İşte bu kendini bil ifadesi Sokrates'in felsefesinin bir açıdan özeti gibidir. Bir insanın öncelikle kendisinin ne olduğunu, kendi değerlerinin ne olduğunu, eylemlerinin nasıl olması gerektiği üzerine düşünmesi gerekir. Sokrates için öncelikli olan şey bir çeşit yaşama ustalığı geliştirmektir. Ve bu yaşama ustalığı aslında kişinin kendisinin, düşüncelerinin, eylemlerinin, dürtülerinin farkına varması ve onları düşünerek, kendini eğiterek bir çeşit yontması anlamına gelir. Tıpkı bir heykeltıraşın mermer bir bloğu yontarak içerisinden bir sanat eseri çıkartması gibi bizler de kendi kendimizi soru konusu haline getirecek, yontacak ve kendimizi bilmeye çalışacağız. En azından yapmamız gereken başlıca şey Sokrates'e göre bu. O yüzden Sokrates'e göre bu yontma doğrudan bir başkasını şekillendirmek, ona erdemleri, düşünceleri dikte etmek anlamına gelmez. Önce kendinden başlayarak kendi kendini soru konusu haline getirmelisin. Eğer kendi yaşamının ustası olursan başka insanlara da yaşamı konusunda ilham verebilir, faydalı olabilirsin. Burada fiziği, matematiği, geometriyi bir kenara bırakarak felsefenin ana konusunun yaşam haline gelmesini bir çeşit sığlaşma olarak görmemek gerekir. Nitekim Sokrates o dönem Antik Yunan'da büyük ölçüde etkili olmuş sofistler adını verdiğimiz diğer düşünürlerden de etkilenerek şöyle bir sonuca ulaşmıştır. Ne kadar düşünür varsa aslında o kadar doğru bilgi var. Şeyler hakkındaki fikirlerimiz, yargılarımız, bilgilerimiz sürekli olarak değişmekte. Evrenin tamamına dair bilgi edinmemiz ise imkansız gözüküyor.
O halde evrene dair ya da şöyle söyleyelim varlığa dair yapılacak sorgulama ve öğrenme edimi bir çeşit sonsuzluk hali değil mi? Hiçbir noktada kesilecek, duracak gibi gözükmüyor. İşte tam da böylesi bir altyapıdan yükselerek Sokrates o ünlü sözünü söyler. Tek bildiğim hiçbir şey bilmediğimdir. Çünkü daima öğrenilecek, bilinmeye değer farklı şeyler ortaya çıkacaktır. Bu noktada bilen bir bilgeden ziyade sürekli bilginin peşinde olmaklık bir çeşit bilgilenme halinden söz edebiliriz ama bunun kendisi de hakikaten oldukça uzaktır. O yüzden gelin bizler varlığı bir kenara bırakalım ve kendi yaşamımız üzerine düşünelim bu hafta. Tamam, kendimize soru konusu edinmeye başladık. Felsefenin ana konusu insan yaşamı haline geldi. Bu da Sokrates'i felsefe tarihinde özel bir yere yerleştirdi dedik. İyi de kendim üzerine düşünmeye başladığımda nereden yola çıkacağım? Ya da şöyle soralım. Sokrates kendisi üzerine düşündü de ne gibi bir sonuca ulaştı? Nereye vardı? Sokrates sürekli olarak içinden bir ses duyduğunu söyler. Bu öylesine bir sestir ki herhangi bir eylemde bulunacağında ona yap ya da yapma der. Yani nasıl davranması gerektiğini söyler. Sokrates bu sesi daimon olarak adlandırıyor. Daimon eski Yunanca'da cin, kader gibi anlamlara gebe. Buradaki kader kelimesini semavi dinlerden farklı olarak daha çok pay ya da ölçü anlamına geldiğini söylememiz gerekir. Oysa kavramın Sokrates'teki kullanımını anlamak adına şöylesi modern bir yorum yapabiliriz. Bu bir çeşit vicdandır aslında. Vicdanın sesi. Herhangi bir eylemde bulunacağınız zaman hani içinizden size bunun yanlış olduğunu söyleyen bir ses vardır ya. Sanıyorum ki Sokrates daimon derken böylesi bir sesten bahsetti. Ama bu noktada hatırlamamız gereken bir şey var. Sokrates için bu ses bireysel bir vicdan değil, tanrısal bir vicdan, tanrısal bir ses. Bu da bizi ironik olan kısma getiriyor zaten. Sokrates'e sorarsak o Tanrı'ya inanan, inançlı, ahlaklı bir filozof olarak kendini nitelendirirdi. Ya da bu açıdan bakıldığında öyle gözüküyor ama Sokrates'in idama mahkum edilmesi hikayesi bunun tam aksi. Gençlerin ahlakını bozmaktan, gençleri yozlaşmaktan dolayı suçlu bulunmuştu o. Bir ahlak filozofunun ahlaksızlık yüzünden idama mahkum edilmesi de felsefe tarihindeki en ironik olaylardan biri olsa gerek.
Öyleyse bu noktada şunu sormamız gerekiyor. Bir ahlak filozofu ahlaki bir yaşam konusunda daimonumuzu dinliyoruz. İyi, hoş. Ama bu bizi şöylesi bir belirsizliğe getirmiyor mu? Bugün bile farklı farklı toplumlarda, kültürlerde farklı ahlaklardan söz ediyoruz. Ahlak dediğimizde, ahlak yasaları dediğimizde bunlar herkes için genel geçer şeyler mi? Ya da şöyle soralım. Sokrates ahlak derken neden bahsediyor? Bu da bizi öğrenmemiz gereken başka bir kavrama getirir. Arete. Arete eski Yunanca'da erdem anlamına gelen bir kelime. Ama bu erdem öylesi bir şey ki mesela bir atın aretesinden, yani bir atın erdeminden, bir bıçağın erdeminden söz edebiliriz. Kulağa biraz acayip geldiğinin farkındayım. Burayı biraz açalım. Bir atın erdemi ne olabilir? Eski Yunanlar erdem denildiğinde ya da arete kavramı dolayısıyla erdemden bahsettiklerinde bir şeyin varoluş amacını en iyi bir biçimde yapmasını kastederler. Bir bıçağın aretesi ne olabilir? Kesmek değil mi? Bir bıçağın var olmasının sebebi bir şeyleri kesmektir nitekim. O halde bir bıçak ne kadar iyi kesiyorsa o kadar erdemlidir. Atın aretesi ise koşmak, hızlı koşmak olabilir. Peki insanın erdemi, insanın aretesi nedir? İnsanın var olma sebebini yerine getirmesi. Var olma sebebimiz ne sahi? Sokrates ve onun temsil ettiği geleneğe göre bütün insani düşünce ve eylemlerin altında bir çeşit mutluluk arayışı yatar. Ama onlar mutluluk derken tatile gitmeyi, alışveriş yapmayı, güzel yemekler yemeyi, eğlenmeyi kastetmez. Yani böylesi bir hazlara temellenen bir mutluluk değildir bu. Eski Yunanlar, bilhassa Sokrates ve Sokratesçi okullar erdemi mutlulukla, mutluluğu ise bilge bir yaşamla, bilgiyle ilişkilendirirler. Neyin doğru, neyin yanlış olduğuna dair bilgi sahibi olmak ve bu şekilde eylemek bir kişinin erdemli bir yaşama ulaşmasının anahtarıdır. Ve kişi ancak bu türden bir erdemli yaşamla mutluluğa sahip olabilir. Yani tatile giderek mutlu olmuyoruz. Neyin iyi, neyin kötü olduğunu, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ayırt edebilme yetisi geliştirdiğimizde, tırnak içinde aklımızı kullandığımızda, vicdanımız eşliğinde aklımızı kullandığımızda ancak erdemli bir yaşam sürüp mutluluğa ulaşabiliyoruz. Çünkü Sokrates'e göre bütün kötülüklerin tek kaynağı bilgisizliktir. Bir insan bile bile hata yapmaz. Kötülük, yanlışlık, bu türden bütün negatif sonuçlanacak eylemlerin arkasında o konuya dair yeterince bilgi sahibi olmamak yatar. Ve dolayısıyla böylesi bir bilgisizlik, yani kendinin, düşüncelerinin, eylemlerinin farkında olmayış kişiyi vazgeçilmez olarak bir mutsuzluğa sürükler. O yüzden Sokrates için mutluluğun anahtarı neydi diye sorarsak tek kelimeyle kendini bilmek, kendini tanımaktı diyebiliriz. Kendi kendimizi mesele etmek, kendimizi tanımak, kendimizi yontmak, iyinin ve kötünün farkına varmak. Bu türden söylemlere sahip, ahlaki bir yaşamı önceleyen bir filozofun idama mahkum edilmesinin altında yatan sebep ne olabilir? Bu noktada Sokrates'in kendisini ne şekilde nitelediğini hatırlamak faydalı olabilir. O bir at sineğiydi. Doğal olarak kendi döneminde gücü elinde tutan politikacıların da işine çomak sokmuş olsa gerek. O Zeus, Hera, Poseidon gibi çok tanrılı antik Yunan dinine sırtını çevirmiş ve kendi daimonuna, yani aklına ve vicdanına ses vermişti. Bu açıdan zaten var olan tanrılara bir çeşit saygısızlık yaptığını söyleyebiliriz. Ama bir açıdan da Sokrates'in demokrasi karşıtı bir tavır sergilemesi de onu idama götüren yoldaki nedenlerden biriydi. Nitekim Sokrates bir toplumun veya devletin yönetiminin çoğunluğun kanaatine kalmayacak kadar önemli bir konu olduğunu düşünüyordu. Bu fikrin daha gelişkin bir halini öğrencisi Platon'da göreceğiz. Ama onun ölümüyle ilgili tarihsel açıdan değerli olan şeylerden bir diğeri ise idama mahkum edildikten sonra kaçma şansı olmasına rağmen kaçmaması. Sokrates söylediği şeylerden geri adım atmadı, ne yardım ne de af talebinde bulundu. Çünkü şöyle diyor: tüm yaşamımı Atina'da sürdürdüm. İsteseydim bu kenti bırakıp gidebilirdim. Atina'dan ayrılmam için hiçbir engel yoktu. Fakat bunu yapmadım. 70 yıllık yaşamım boyunca Atina yasalarının korunmasına sığındım. Bu yasaların tüm koruyuculuğundan yararlandım. Böyle davranmakla içimden gelen bir yükümlülük altına girdim. Bu yükümlülük tüm yaşamımı bağladığım yasalara uymaktır. Şimdi bu yasaların tam hakkımda uygulayacakları bir karara uymazsam, içimden verdiğim bir söze uymamış olurum. Başka bir kente gitsem de bu kentin insanları bana haklı olarak Atina'nın yasalarını bozduğum için bu kez kendi yasalarına uymayacağımı söyleyecekler ve bana iyi gözle bakmayacaklar. Bu alıntının da ortaya çıkardığı gibi Sokrates için her şeyden daha önemli olan tek bir şey var. O da bir insanın kendi düşüncelerine, değerlerine uygun yaşaması gerektiği. Bu öylesine bir öncelik ki hayatta olmak bile ona ikincil kalıyor. O yüzden Sokrates hakkında bunları konuştuktan sonra Bu videoyu bir soruyla kapatmak istiyorum. İnandığımız düşünceler, değerler, doğrular uğruna Sokrates gibi ölümü göze almalı mıyız? Yoksa düşüncelerim uğruna ölmeyi göze alamam çünkü düşüncelerimde yanılıyor olabilirim mi demeli? Özetle düşüncelerimiz onlar uğruna ölmeye değer mi gerçekten? Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlar sekmesinde buluşalım. Gelecek bölümde tarihin başka bir ünlü dehası Leonardo da Vinci hakkında konuşacağız. O videoya kadar meraklı kalın.